Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Fani Alemde Olunca kanalı takip eden çok değerli, çok kıymetli kardeşlerim, din kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu sizden razı olsun inşallah. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de sizden razı olsun inşallah. Amin ecmain inşallah.
Hı.
Ee, evet kardeşim, tarih söyleyeyim yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi üç günlerden salı. Neredeyiz? Yine Bursa'dayız. Bursa Osman Gazi ilçesindeyiz. Ve neredeyiz? Alemdar Çay Ocağı'ndayız. Alemdar Çay Ocağı'nda Gavs Hazretleri'nin değerli, kıymetli evladı, büyüğümüz, abimizle beraberiz. İsmini kendisine ver. Evet kurbanım, hayırla geldin inşallah.
İnşallah hayırla gelir.
İsmin, soy ismin nedir?
Şey, Şerif Şerif Balat. Ee, burada Bursa Osman Gazi e, ilçesi. E, Sıra Meşeler'de oturuyoruz yani.
Maşallah. Maşallah. Allah razı olsun. Pekala, bu güzel ortamlara geliyorsun.
Ha.
Bu güzel ortamlar sana vermiş olduğu katkılı ee, nedir? Anlatır mısın kurban?
Vermiş olduğu katkı e, ilk baştan e, kişinin ilmi artıyor. E, huzur oluyor insanda, bir içerisinde bir e, huzur, sekinet oluyor.
Elhamdülillah.
E, sohbet zaten e, başlı başına e, bilmediği şeyleri e, sohbet meclisinde öğrenme imkanı e, olmuş oluyor yani.
Elhamdülillah. Allah razı olsun.
Elhamdülillah, Allah'a şükürler olsun. Yani bu e, sohbet meclisleri maneviyat anlatılmaz, yaşanır. E, gelip yaşamak lazım.
Saddak.
Bu e,
Pekala kurbanım, e, bu güzel ortamlara gelmene Cenab-ı Rabbül Alemin ne sebep kıldı? Onu anlatmak ister misin kurban?
<clears throat> e, onu Allah-u Teala'nın hikmetinden sual olunmaz.
Saddak.
E, tabii e, hangi amelimizi sevdi de Allah-u Teala bizlere böyle e, yani sevdiği dostunun meclislerine gelmeyi nasip etti. Onu biz de bilemiyoruz. E, fakat e, ameli salih, yani e, daha önce de namazlarımızı kılardık, yani Allah'a kulluk vazifelerimizi yapardık. İyi arkadaşlarla beraber e, olurduk. E, tabii ki bir Sofi e, abi e, bir cemiyette tanıştık. Tabii o bana ismi Seyfettin Kaçan.
Sofi abinin ismini de zikredelim yani. Allah senden razı olsun, kurban olduğum.
<laughs> Allah Allah Teala cümleden razı olsun.
Amin. E, nasıl geldiler sana bakalım?
İşte o, o da o da dedi bana işte bizim dedi burada e, hemen yakınımızda bir dergahımız var. Orada işte sohbetler yapılır. Ondan sonra e, gel orada iyi arkadaşlar var. Ondan sonra orada bir e, hem halledelim hem sohbet edelim. Orada sohbet de yapılıyor, çayı var, her şey var. E, ondan sonra tamam dedim ya.
Elhamdülillah.
Yani inşallah geliriz dedim yani.
E, tabii ki e, bayağı bir zaman geçti. Daha sonra e, şey oldu, yani nasip oldu. Ge- e, geldik yani, sonra böyle bu şekil başlamış oldu yani.
Tövbe tarikat aldın. Elhamdülillah.
Hı hı.
Pekala kurbanım, e, şimdi bu videoyu tabii ki gerek yurt içinden gerek yurt dışından seyreden kardeşlerimiz olacaktır.
Hı hı.
İşte canı sıkılan olan, canı sıkılan kardeşlerimiz var. İşte e, bu yolları, bu ortamlardan uzak olan kardeşlerimiz var. Allah inanmış olup da Allah kulluk etmek isteyip de e, bir türlü edemeyen veya birkaç gün, bir hafta, bir ay mücadele edip ondan sonra gene tekrar e, bu vazifelerden mahrum kalan kardeşlerimize bir abi olarak veya bir kardeş, kardeş olarak e, tavsiyelerin nelerdir kurbanım?
Ee, bir kere e, sohbet meclisleri Allahü Teala'nın rahmet, e, sekinet in- iner buyuruyor büyüklerimiz, Allah dostları. Yani o mecliste de Allahü Teala'nın rahmet melekleri gelin gelin buyurun gelin diye böyle e, melekleri e, semadan e, yeryüzüne kadar o melekler o Allah'ın ismini anı, anıldığı o meclise gelirlermiş ve E, o mecliste bulunanlar e, tabii ki o rahmetten istifade ederlermiş yani.
Elhamdülillah.
E, tabii ki Allahü Teala Celle Celaluhu meleklere şöyle bir soruda bulunuyor. Yeryüzünde kullarım nasıl buldunuz diye böyle bir soruda bulunuyor. Onlar da işte zikir meclislerinde sohbet halinde bulduk diye ifade ediyorlar.
Elhamdülillah.
Ondan sonra peki onlar niçin yani o mecliste toplandığını söylüyorlar. O da, orada onlar da diyorlar ki işte sırf Allah senin rızan için ya Rabbi o kulların o mecliste toplanmış toplandı, toplanmışlar ve e, senin sohbetin yapılıyordu, ismin anılıyordu o mecliste. E peki onlar beni görmüşler mi? Görmemişler ya Rabbi diye e, e, hitap ediyorlar. E, Peki diyor yani ben de diyor onlara yani orada bulunanların hepsini diyor yani affettim, bağışladım, günahlarını tertemiz temizledim diyor yani Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu meleklerine.
Elhamdülillah.
Bir melek diyor ki Ya Rabbi diyor e, bir kulun oraya bir alacağı vardı. Yani dünyalık bir alacağı vardı. E, yani senin rızan için gelmemişti oraya. Alacağı için gelmişti. Dünyalık için gelmişti. Diyor ki o iyi insanların içerisinde olmasından dolayı diyor onu da diyor affettim diyor yani.
Elhamdülillah.
Yani burada yani e, bu böyle meclislerin e, ne kadar yani bütün kardeşlerimize faydalı olduğunu, sekinetin indiğini, rahmet meleklerinin indiğini, bir de meleklerin dualarının kabul olduğu bir meclis. Yani Allahü Teala'ya dua ediyorlar.
Elhamdülillah. Razı olduğu bir meclis.
Yani razı oldu, Allahü Teala razı olduğu bir meclis yani.
Sadık. Sadık.
E tabii ki E, böyle meclislerinin e, bu rahmetinden istifade etmek için gelmek lazım. İli, o ilminin e, ilmine.
Bu meclisler bir nevi Cenab-ı Allah Celle Celaluhu kullarına ikramı değil midir?
Evet, aynen doğru.
İhsanı değil midir kurban?
Doğrudur, doğrudur çünkü
Şimdi bu davete icabet edilmez mi? Edilir tabii, değil mi kurban?
e, e, tabii yani e, tabii bu Allahü Teala'nın nasip ettiği e, kullar bu meclise gelir ve o rahmetten, o feyizden, o sekinetten e, istifade etmiş olurlar. Ama e, dünya fani, yani e, bu dünyada işte e, Allahü Teala'nın sevdiği kullarının meclisinde bulunmak e, Allahü Teala'nın bir lütfu ve ihsanı yani.
Elhamdülillah.
Efendim.
Pekala, e, ülkemiz, ülkemizde deprem oldu.
Evet.
Depremde ölen kardeşlerimiz oldu. Allah her birinden razı olsun. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet bahçesi bir bahçe olsun.
Evet.
Geride kalanlara Rabbim sağlığı, sıhhat, afiyet ihsan eylesin.
Amin.
Bu ülke olarak tabii büyük bir acımız. Ama e, bu dönemde Beşir Derneğimizin sahadaki aktif faaliyetlerine siz de şahit oldunuz. Sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi almak istiyorum kurbanım.
Şimdi e, Beşir Derneği olarak da biz de tabii ki depremde o e, onların acılarına e, veyahut da o enkaz altında bulunan kardeşlerini kurtarmak için e, yani çalışmalar yaptı. Allah razı olsun.
Amin.
E, tabii ki e, bu doğal bir afet. Allahü Teala'dan gelen bir afet.
Evet.
E, tabii e, yani Allahü Teala yani depremde hayatını kaybedenlere rahmet rahmet etsin.
Amin. Amin.
Ee, yerde yaralı olanlara Şafi ismiyle şifalar ihsan eylesin.
Allah razı olsun.
Geride kalanlarına sabrı cemil ihsan eylesin.
Amin. Allah razı olsun.
E, tabii ki Allahü Teala e, ülkemizi, bayrağımızı, devletimizi, e, bütün insanlığı bu gibi musibetlerden muhafaza eylesin, korusun inşallah.
Amin. Ecmaîn. Pekala, e, bu zamanın gençlerine bir büyük olarak, bir abi olarak tavsiyelerini almak istiyorum kurbanım.
Evet.
Yani şimdi siz de bir gençlik yaşadınız o dönemlerde, geçmiş dönemlerde.
Evet.
Sizin de bir çocukluk döneminiz oldu.
Evet.
Şimdi o çocukluk döneminden de şu anki gençlik dönemlerini mukayese edemeyiz tabii ki.
Evet.
Arada bayağı bir fark var.
Tabii.
Bir büyük olarak e, tavsiyeleri nelerdir kurbanım?
Şimdi gençlerimiz e, bizim geleceğimizin teminatı. Büyüklere yani bu, bu bugünün küçükleri yarının büyükleri olacak inşallah.
Tabii.
E, önemli olan işte onların e, eğitimi çok önemli. Yani bir eğitim ilk önce ailede başlar. Daha sonra işte mekteple böyle süreç devam eder yani.
Amin.
Ama şu andaki mektepte verilen eğitimde memnun değiliz yani. Yani e, tabii ki önemli olan Ailedeki temel eğitimin e, güzel verilmiş olması, e, aileler çocuklarını kontrol edecekler. Yani onları serbest bırakmayacaklar. İşte e, onları işte İslam sorumluluğu gereğini yerine getirecekler.
Sorumlulukların gereği,
İslam'ı kurallara göre yani onların eğitimini almasını e, sağlayacaklar yani.
yani diyorsun ki bir Müslüman Cenab-ı Allah Celle Celaluhu İslam dinindeki yasaklarına, emirlerine uyduğu zaman hangi çağ, hangi zamanda da olursa olsun zarar görmeyeceği, kar göreceği, menfaatleneceğini söylemek istiyorsun.
Evet. Evet.
Doğru mu anladım?
Do- doğrudur. Çünkü yani herkes kendisinden sorumludur yani.
Tabii.
Ee, yani her an Allahü Teala'yı görüyormuş gibi. Yani Allahü Teala benim yaptığımdan haberdar. E, ihsan makamı zaten bu e, e, makam.
Elhamdülillah.
E, tabii ki e, kişi her an Allahü Teala beni görüyor, işitiyor, biliyor diyerekten hareket ederse zaten o insan hata yapmaya hata yapamaz yani. Yani e, tabii ki e, ilim ilim öğrenecek.
Anladım.
Öğrendiklerimle amel edeceğiz inşallah. E, amel ederken de yani riya, riya ve gösterişe kaçmadan yani sırf bir Allah rızası için yapmak yaptığımız ama ameli salihi yani.
Zaten Allah için e, niyet ettiğin amelde riya olmaz ki, değil mi kurban?
Tabii tabii aynen aynen.
<laughs> Sadık. Onda asla olmaz ya.
İşte bu işte bu meclisler de yani bizi e, riyadan da uzak arındırıyor bir nevi elhamdülillah.
Arındırıyor. Elhamdülillah.
E, yani riya zaten amele riya karışmışsa Allahü Teala katında hiç değeri yok o amelin.
Saddak.
Yani en büyük yani böyle meclisinin bizlere kazandırmış olduğu şey ihsan makamı yani.
Saddak. İşte sayın seyirciler, Fani Alemde Olunca takip eden kardeşlerim, değerli kardeşim, görüyorsunuz biz herhangi bir video öncesi, video çekiminden önce bir ön hazırlık yapmıyoruz.
Evet.
O anda Cenab-ı Rabbül Alemin gönlümüze, Sofi abinin gönlüne ne ikram ediyorsa biz o ikramdan faydalanıyoruz. Tabii ki hep beraber, beraber faydalanıyoruz.
Evet.
Ne güzel ki böyle bir kanalda bizi dinliyorsunuz, vaktinizi ayırıyorsunuz. Allah Celle Celaluhu sizden, ceddinizden ve soyunuzdan razı olsun. Ne tür sıkıntınız varsa Cenab-ı Rabbül Alemin gidersin. Bu güzel meclislerde, bu güzel ortamlarda Cenab-ı Allah Celle Celaluhu sizleri de haşir ve neşir eylesin.
Evet. Amin. Amin.
Pekala kurbanım.
Evet.
Şimdi önümüzdeki hafta pazartesi günü yani altı Şubat Berat Kandili'ne tekamül ediyor. Tabii ki şimdiden Berat Kandilimiz tüm insanlığa hayır, bereket getirsin inşallah.
Evet. Amin.
Cenab-ı Rabbül Alemin razı olduğu amelleri işlemeyi nasip eylesin.
Amin.
Berat Kandili'yle alakalı düşüncelerimi duygularımı almak istiyorum. <clears throat> Delikanlı, burada röportaj yapıyoruz. Bak dikkatimizi çekiyorsunuz.
Evet.
Şu an canlı yayındayız.
Şimdi be, be, Berat, Berat Kandili
Anladın? Hadi canım. Bir daha uyarmayacağım ama.
Buyurun.
Berat, Be- Berat Kandili bir nevi günahlardan arınmak. E, Allahü Teala böyle bir e, geceyi bizlere vermiş, nasip etmiş. E, Recep ve Şaban ayı, yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
E, Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban ve bellina Ramazan. Yani Allah'ım Recep ve Şaban hakkımızda hayırlı ve mübarek eyle, bize Ramazan ayına e, ulaştır ya Rabbi diye böyle dualarında.
Ulaştır. Amin.
Bizim de bu şekilde dualarımızda dua, Peygamber Efendimiz yapmış olduğu dua gibi dua yapmamız gerekiyor. E, e, her beş vakit namazda bu duayı yapmamız gerekiyor. Bir. İkincisi yani Allahü Teala özel olarak özel geceler vermiş. Yani sırf kulunu affetmek için. Yani bu kulum yani böyle geceler fırsat bilsin ve bu geceleri değerlendirsin ve ben de o kulumu affedeyim.
Sadla. Berat gecesi Şaban ayın on dördüncü on beşinci geceye bağlayan geceye tekamül ediyor.
Evet.
Berat gecesi dediğimiz zaman o gece beratımızı hak edecek güzel ameller işlemeyi Cenab-ı Allah herkese nasip etsin.
Evet.
Çünkü Berat gecesinde melekler bir sonraki berata kadar, yani on iki ay içinde başına gelecek güzellikler, imtihanlar, sorunlar, sıkıntılar yazılıyor.
Amin. Evet.
Yani o yazılacak olan geceye şimdiden hazırlık yapalım kardeşlerim. Ki Allahu Teala Hazretleri'nin razı olduğu güzel amellere Cenab-ı Allah bizi ulaştırsın.
İnşallah. Amin. Yani bir de e, o geceden e, bir gün öncesi oruçlu olmak, yani onu karşılamak, Berat e, kandilini mesela e, karşılamak, e, Allahü Teala'nın daha da çok özellikle bu Şaban ayında tutulan, yapılan amelin bire yüz, bire üç yüz, bire üç yüz verdiğini e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tarafından biliyoruz.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Bildirin.
E, tabii ki bu Şaban ayı e, çok kıymetli bir ay.
Amenna.
Yani ber e, be, tabii tabii Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin.
Peygamberimizin ayı bir de değil mi? Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam Efendimizin ayı. Aleyhi ve sellem. Amin.
Ey Habibim, seni alemlere rahmet olarak gönderdim. Sen olmasaydın kainatı yaratmazdım buyuruyor Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu.
Elhamdülillah.
Şimdi e, ne oluyor Berat? Yani e, sen e, af, tertemiz arınmış, temizlenmiş olarak beratını eline alıyorsun. Yani
Yani Berat gecesi tövbe eden insan tövbesine şüphe etmesin değil mi kurban? Allah onu affediyor. Doğru mu?
tabii aynen doğru. E, zaten dil, yani iman zaten e, inan, iman iman demek inanmak demek, dil ile ikrar, kalb ile tasdiktir yani.
Sadda.
İman, imandaki maksat dil e, söylerken kalp de zaten tasdik etmeli, ediyor zaten, etmeli. Çünkü neden? Öyle olmazsa zaten yarım alır yani.
Yani resmi evrak gibi diyorsun. Mühür olduğu yere imza çakılır he kurban.
Aynen, aynen öyle.
Elhamdülillah.
Evet. <laughs>
Şimdi bu hayat böyle arkadaşlar. Görüyorsunuz. Fani alemde olunca kanalını seyreden kardeşlerimizi seyrettiği halde hala takip etmediyse takip etsinler mi kanalımızı kurban?
Etsinler tabii yani sen, sen şimdi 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 bak şöyle
Abone olsunlar inşallah. Çorbada onların tuzu olsun inşallah.
Bir e, yani Müslümanın yani e, izlediği kanal bile çok önemli. Çünkü neden? E, edep ve adab a, e, adaba uygun bir kanal olması lazım izlediği bir kanal.
Sabah.
Yani edep fa, he, faydasız, lüzumsuz, ondan sonra e, hiçbir e, faydası olmayan bir kanalı izlemesi o insan için yani e, malayani boş şeylerle zamanı israf etmez, zarar, zararda geçmiş geçirmiş olur yani.
Faydalı olması lazım değil mi?
Onun için boş kanalı bırakıp uygun kanalı seçmeli. Müslüman e, akıllı olmalı, ondan sonra kaliteli Müslüman olmalı ve e, inandığı gibi de e, yaşamalı.
Yaşamalı. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ahlakıyla, boyasıyla boyanmalı.
Evet. Bu boyanmalı. Aynen.
Çünkü onun ümmeti olduğumuz için.
Aynen öyle. Hı, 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 hı.
Şimdi kurbanım şu üç aylar deyince aklıma, gönlüme şöyle bir duygu geçti kurban. Allah-u Teala Hazretleri Celle Celaluhu Recep ayı bizim ayımız dedi. Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Şaban ayı da Habibi Kibriyam, Nebim, Peygamberin ayı dedi.
Evet. Evet. Evet.
Bakıyorum Cenab-ı Rabbül Alemin o peygamber Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ümmeti olan sevgisi, muhabbeti ne kadar güzel, hoş bir güzellik katmışsa Cenab-ı Allah.
Evet.
Cenab-ı Allah Habibinden ümmetini ayırmadı. O iki ayın yanına Ramazan-ı Şerif olarak da ümmetine, yani bizleri de katmış oldu. Yani bakıyorsun Allah-u Teala Hazretleri'nin ayı, Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ayı ve ümmetin ayı.
Evet.
Yani bizi ne yapmamış?
Hı.
Koparmamış. Elhamdülillah.
Evet.
Burada neyi anlıyoruz kurbanım? Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin arasındaki muhabbetin ne kadar hası, ne kadar güzel olduğunu, bu muhabbet ümmetin Muhammed'in üzerinden döndüğünü, aralarındaki alışverişe bu tür ortamlar, bu tür meclislerin sebep olduğunu anlıyorum kurbanım.
Evet. Evet. Yani başka e, Allahü Teala e, bütün kardeşlerimize e, böyle meclislere e, huzur ve sekinetin indiği, rahmet meleklerin teşrif ettiği e, ve temizlenmiş ve arınmış bir şekilde e, evlerimize döndüğü meclislere gelmeyi nasip eylesin.
Söylemek istediğin başka bir şey var mı kurban? Amin.
E, bizleri böyle meclislerden, sırat-ı müstakimden ayırmasın, ayaklarımızı sabit kılsın.
Amin. Amin.
E, bizleri hem bu dünya saadetini hem ahiret saadeti, dünya saadetiyle ahiret saadeti, yani yani dünyada ahiret saadeti dünyada kazanılıyor.
Evet. Elhamdülillah.
Yani, yani bir kişi yani sevdiğiyle beraber, kişi arkadaşının dini üzeredir buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Alimler de peygamberlerin varisleri. E şimdi yani biz bu dünyada yani rehberimizi e, Bir yani e, seveceğiz ki onun öğrettiklerini, onun e, vermiş olduklarını alacağız ki o yani e, bir nevi onunla beraber ahirette haş, haşr olup yani dirileceğiz, yani Allahü Teala'nın huzuruna varacağız yani.
Saddak. Şimdi şöyle diyelim mi anlamaları için?
Evet.
Nasıl kişi rahatsız olduğu zaman, zahir rahatsızlıklar, hastalıklar dönemine geçtiği zaman nasıl gidip bir profesör, bir doktora ihtiyacı duyuyorsa, işte bu kalp rahatsızlığı veya farklı fiziksel rahatsız olduğu gibi, yani Cenab-ı Allah Celle Celaluhu yaratık kullarına hem zahiri doktor hem manevi doktor nasip ediyor.
Evet. Evet. Evet.
Yani mürşid-i kamiller Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin varisçileridir.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi bu tür meclisler deyince, bu tür meclisler sadece erkeklere ait bir meclis değil, değil mi? Bayan ablalarımız, bacılarımızdan da biraz bahsedelim.
De var.
Onlardan da bahsedelim inşallah.
Ba- Şimdi bayan ablalarımızın da işte okuma evleri dediğimiz onların da e, şeyli meclisleri ayrı dergahlar yani. E, onlar da sohbet yapılıyor.
Elhamdülillah.
Onlar da yani hiz <laughs> aynen a- aynen doğru doğru.
Yani erkekler neyi alıyorsa onlar da alıyorlar, değil mi? Doğru mu anladım? Elhamdülillah.
Onlar da onlar da bir şekilde yani e, bizim öğrendiklerimizi e, bizim işte sohbet dinlediğimizde onlar da sohbet dinliyorlar, onlar da Kur'an öğreniyorlar, onlar da mukabele e, okuyorlar.
Elhamdülillah.
Yani elhamdülillah e, hizmet ediyorlar.
Hizmet ediyorlar, değil mi?
Yani Rabbim inşallah e, hizmetlerini kabul etsin, daim eylesin.
Daim. Amin ecmaîn.
E, bizleri de yani e, dünyadaki e, ameli salih işlerken de riyadan, gösterişten uzak bir şekilde mustakim yolda olanlardan eylesin.
<sighs> Amin ecmaîn.
E, doğruluktan, istikametten ayırmasın inşallah yani.
Hayır. Amin ecmaîn. Kurbanım.
Allah razı olsun.
Şimdi kanal deyince tabii ki Fani Alemde olunca YouTube'da bir kanal. Eyvallah ama şimdi uydu kanalında da bizim Semerkant T V'miz var. Bundan da biraz bahseder misin kurban? Ne var o Semerkant T V'nin mesela? İçeriği nedir?
Şimdi
Bir seyirci olarak, o kanalı seyreden bir e, kardeşimiz, abimiz olarak senin de bu konuda bilgini almak istiyoruz.
evet, evet. Şimdi e, adab-ı muhaşere olarak, adab-ı muhaşere işte görgü kuralları yani e, bir ailenin e, yani ihtiyacı olan bir kanal yani e, Semerkant.
İhtiyacı olan çocuğundan, gencinden yaşına varıncaya kadar. Doğru mu anladım?
E, evet aynen doğru.
Gençler, video çekiyorum. Bak bir daha uyarmayacağım. Şu an canlı yayın yapıyorum.
Hı,
Kalbinizi de kırmak istemiyorum. Tamam mı? Bu son uyarım ama bak söylüyorum yani.
tamam. On, onlar genç.
Öyle bir dünya yok. Genç menç yok.
Evet,
Haddini bilecek. Haddini aşamaz yani. Bu dünya onlara değil yani.
evet, evet.
Herkese ait.
Evet. Şimdi Şimdi e, önemli olan önemli olan e, bir is, is, İslam İslami İslami kurallara uygun bir şekilde yani yayın yapabil ya- yayın yapıyor.
Adil olmak lazım. Buyur, dinliyorum seni. O orta, yani o T V kanalında, Semerkant T V kanalında evet.
E, bugün bir aile yani aile kanalı yani. E bugün e, Yani uygunsuz e, ve lüzum, lüzumsuz hiçbir program yok yani E, benim e, gördüğüm.
Yani e, hep ibretlik olay, geçmiş tarihteki Allah dostlarından bahsetmesi, peygamberlerden bahsetmesi değil mi kurbanım?
Hı. E, aynen doğru.
Kur'an-ı Kur'an-ı Kerim ayet açıklamaları olsun, işte hanımlar buyurun programları olsun, işte çocuk programları olsun.
Hı. Evet.
Allah razı olsun, çok amaçlı, güzel bir kanal. Gençler,
Hı. Şey yani e, bir bir bir
bak röportajım yapıyorum, bir daha uyarmayacağım dedim, gene uyarırım sizi.
tamam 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 tamam.
Tamam ya, sıkıntı oluyor bak, şu an canlı yayındayız diyorum size, anlıyor musunuz?
Tamam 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 tamam.
Kalbinizi kırmak istemiyorum yani.
Tamam tamam tamam. Şimdi
Kurbanım şimdi yanlış anlamayın sayın seyirci, gençlere seslenme sebebim şu. Bu zamanın annesi babası kusura bakmayın çocuklarını o kadar şımartmış, o kadar şımartmışlar ki sanki evin annesi de babası çocuklar olmuşlar. Yani kardeşim, güzel kardeşim, anlıyorum seni, çocuklarını seviyorsan bu sevmek değil. Böyle bir yaklaşım yok kurban olduğum. Cenab-ı Rabbül Alem onlar size emanet etti diye de başınızın tepesine çıkartıp bugün bu ortamlarda bize bu saygısızlığı yapma hakkını, ruhsatını onlara kimse vermedi. O yüzden anne olmak, baba olmak o kadar kolay değil. Anne olmak fedakarlık ister, baba olmak fedakarlık ister. Allah-u Teala Hazretleri Celle Celaluhu kuluna merhametine yanaşırken sen o merhameti çocuğuna bu şekil değil. Çocuğuna İslam'ı ahlak vererek yaklaşıyorsun. Çünkü büyüğüne karşı edepli, küçüğüne karşı saygılı olması lazım. Bugün biz yok çocuktur, yapma, etme öyle bir dünya yok. Bugün on üç yaşındaki delikanlı Cenab-ı Rabbul Alemin tarafından mükellef oluyorsa, bütün farzlardan mükellefse, ona bir görev düşüyorsa, İslamiyet'in o görevini yapmak mecburiyeti Cenab-ı Allah kıldıysa, kusura bakmayın o küçük değildir. O akıllı başlı bir insandır. O yüzden çocuklarımızı eğitirken sizden rica ediyorum. Ablalar, anneler, kardeşlerim, abilerim, çocuklarınıza edep öğretin. Haya öğretin. Ya bu zaman çocuklarını bu kadar şımartmayın arkadaş. Bu çocukları şımarttığınız zaman başınızın tepesine çıkıyor. Sizin başınıza bela oluyor, musibet oluyor. İslam dini mübine, İslam, İslamiyet'e zarar veriyorlar. Bugün sıfır yedi yaş grubu, sıfır sekiz yaş grubu çocuklar belden aşağı konuşmalara tanık oluyoruz. Biz bir büyük olarak bundan huzursuz ve rahatsız oluyoruz. Bunların bu durumda olması, elindeki şu telefon var ya, şu an şu izlediğin telefon. Evet, şu videolardan gördükleriyle hareket ediyorlar. Yani sen çocuğunu odaya bırakıyorum, toplum ona zarar vermiyor, dışarıdaki insana zarar vermiyor diye düşünmeyin. O ortamda, internet ortamında, arkadaş ortamından almış olduğu o terbiyesizce hareketleri, lügatları, sözleri sana yansıtmasa bile toplumda yansıtıyor. O yüzden arkadaşlar kendimize gelelim. Çocuklarımıza eğitim verirken çocuklarımızı başıboş bırakmayalım. Çocukları başıboş bırakırsan topluma da, millete de, İslam dinine bu şekilde zarar verir. O yüzden Sadat-ı Kiram ne yapıyor? Allah ondan razı, biz ondan razıyız. İlim meclisleri e, Cenab-ı Allah'ın izniyle kurulmuş. Yani medreseler kurulmuş. Çocuklarınızı medrese ortamında gönderin. Vallahi billahi başka türlü bu çocuklar düzelmez. Yemin ediyorum. Çünkü anne baba düzeltemiyor. Çünkü bugün o meclislerde, o medrese ortamlarındaki Mollalar, hocalar dahi kendi evinde çocuklarına terbiye vermekten şu zaman çağında zorlanıyor. O yüzden kardeşim o ortamları, o güzel ortamları çocuklarınızı bir şekilde gönderin. Çocuklarınızın dünya ve ahiret saadetine engel olmayın, müsaade edin. Eğer siz bu şekilde çocuklarınızı yetiştirirseniz vallahi billahi yemin ediyorum kabre girdiğiniz zaman arkanızdan Fatiha dahi okuması sıkıntılı. Bu kadar diyorum arkadaşlar. O yüzden çocuktur. Vay efendim, öyle bir dünya yok. Çocuksa haddini bilecek, haddini aşamaz yani. Edep denen bir olay var. Bu edep nuru bir tacmış değil mi?
Evet. Evet.
Nur hüdadan değil mi? Al giy o tacı, kurtul bütün beladan.
Evet. Evet.
İşte bu meclislerin niçin geliyoruz biz?
Evet.
Edebi ve adabı öğrenmek için geliyoruz.
Evet.
Bu meclislerin yaşı yok. Genç de geliyor, ihtiyar da geliyor, orta yaşta geliyor, çocuk da geliyor.
Evet.
Bu ortamlar sana, seni Allahu Teala Hazretleri'nin huzurunda yaşarken nasıl edepli olmanı, ne yapman gerektiğini sana Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bu tür ortam sunarak ne yapıyor? Gösteriyor. Edebimize muhafaza edersek, edebimize, haddimize aş- aşmadan muhafaza edersek Cenab-ı Allah da sana ona göre kaderinde yön verir. Sana ona göre ilahi rızasına ulaşmanı kolaylaştırır. O yüzden sizlere söylüyorum, çocuklarınıza dikkat edin. Odaya bırakıp da onu çocukları internetten baş başa bırakıp çocuğum dışarıda değil, kötü ortam kapmaz deme. Vallahi billahi o odada öyle şeyler dönüyor, öyle şeyler dönüyor. Dile getirmek istemiyorum. O yüzden Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ahir zaman ümmeti için neden gözyaşı döktüğünü anlıyor musunuz? Neden ümmetim ümmetim dediğini anlıyor musunuz? O yüzden Cenab-ı Allah Celle Celaluhu o Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ümmetine has şu zaman diliminde azıcık Allah'a yönlendiği zaman Cenab-ı Allah Celle Celaluhu o azıcık gayretinin karşılığında kat kat mükafat vermek.
No.
Bugün bakıyorsun çocuklar anne babayı ne yapıyor? Yönlendiriyor. Öyle bir şey yok.
Evet.
Bir çocuk anne babayı yönlendiremez. Anne babayı yönlendirecek sadece İslam dini mübindir. Allahu Teala Hazretleri'nin istekleridir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin davranışlarıdır. Eğer bugün anne baba çocuğuna itaat edip de çocuğunu dinliyorsa o anne babanın sonu hüsrandır. Ve bunun örneklerini şu zaman diliminde görüyoruz. Geçmiş tarihte alimler şu ahir zamandaki ümmetin düşmüş olduğu delaletten haberdar olduğu için Allahu Teala Hazretleri Celle Celaluhu ne yapıyor?
Kapıyı.
Cenab-ı Allah Celle Celaluhu Celle Celaluhu dua etmişler yani şu ahir zamandaki ümmetin düşeceği durumdan ve o halden o zamandan sığınmışlar. Evet, soruyorum size arkadaşlar. Hangi zamandayız? Ahir zamandayız.
Ahir zaman. Hı.
Ahir zamanın ahir gitti zamanındayız kurban. Görüyorsunuz ülkede, dünyada afatların biri gidiyor, biri geliyor.
Hı.
Küfür almış başını gidiyor.
Bugün yanı başındaki din kardeşim dediğin veya komşum dediğin veya akrabam dediğin kardeşin senin halinden haberdar değil. Nasıl olur ya? Bir Müslüman bir Müslümanın halinden nasıl haberdar olamaz? Neden? Çünkü düşmüş kendi derdine. O, halbuki şu güzel ortamlar Müslümanlar birbirine pekiştiriyor, birbirine kaynaştırıyor, Ümmeti Muhammed ruhunu bize tattırıyor. Bu ortamlara bizim girmemize engel olacak olan şeytan ve şeytanlaşmış insanlardan Allah'a sığınırız.
Amin.
Kurban, Allah senden razı olsun. Güzel bir muhabbete sebep oldun.
Amin. Amin.
Cenab-ı Rabbül Alem kardeşlerim gönlümüze neye ektiyse onu biçti. O yüzden gençlere, çocuklara yüz vermeyin.
Evet.
Çocuklara yüz verirseniz bu çocuklar dinine karşı, topluma karşı edepsizleşirler. Toplumda edep, hay olmadan o toplum her zaman çökmeye muhtaçtır.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Geceniz mübarek olsun.
Amin.
Berat gecesinde buluşmak ümidiyle Berat gecesini hakkıyla ihya eden kullarına olmayı bize nasip eylesin. Rabbül Alemin gençlere, çocuklara yolunda yürüyecek sebepler halk eylesin.
Amin.
Allah yar ve yardımcı olsun. Ve ahuru davana ve lillahi rabbil alemin.
Amin.
Rıza ilahi teala Fatiha salavat. Allahümme salli.
Allahümme salli ala seyyidina Ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Maliki yevmiddin. İyyâke nestaîn. Sıratal müstakim.